Herkese merhaba değerli dostlar. Bu akşam üç sığ tahtamızı değerlendireceğiz. Bu sığ tahtalar evveliyatında çok fazla yüksek işlem hacmiyle önemli hareketler yapmış ve aynı zamanda uzun süredir yatay kalan ve akabinde önemli dirençlerine çok yaklaşmışlar. Diğer taraftan hisse senetlerinin takaslarında iyileşme olduğunu fark ettiğimiz hisseler. Sırasıyla bunları detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi şirketlerin bilançoları çok önemli, e, karlar üretebilecek bilançolar değil elbette. Diğer taraftan biliyorsunuz çok yüksek karlar elde eden hisse senetlerinin içinde e, Aselsan gibi böyle hareket etmeyen senetler de var. Çok az miktarda belki Aselsan'ın yapmış olduğu karın yirmide birini, otuzda birini yapmış şirketlerin ederlerinin yirmi otuz katından işlem yaptığını da gördüğümüz bir piyasaya bakıyoruz artık bu sene. Biliyorsunuz yabancı satışları arttıkça, yabancı yani nitelikli yatırımcılar ayrıldıkça piyasadan bu sermayesi düşük hisse senetlerinin de hareket alanı, risk algısı artmakta. Şimdi bu şirketin piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman yaklaşık beş katına yakın bir değerden işlem gördüğünü görüyoruz ve fiili dolaşımda alınabilir, satılabilir hisse adeti yaklaşık beş buçuk milyon adet. Şirketin sermayesi gördüğünüz gibi yedi nokta dört milyon, yani düşük bir sermayeye sahip. Baktığımız zaman hissenin iki bin yirminin Aralık ayında gördüğünüz gibi hızlı bir yükselişle neredeyse, e, kısa sürede on katlık, on katlık bir performans sergilediğini görüyoruz. Akabinde baktığınız gibi iki senedir yatan bir hisse var. Diğer taraftan önemli bir direnç olan şu otuz, otuz bir, yirmi dokuz bölgesinde hissenin defalarca tekrar eden bir gitgeli var. Şimdi baktığımızda hissenin şuradaki yeşil çizgiyi, alttaki yeşil çizgiyi yukarı yönde kırmadan bir trend varlığından bahsetmemiz mümkün değil ama hissenin son dönemdeki hem patron satışları için hissenin yukarı doğru cazibe yaratılmaya çalışılması ve hisse senedinde otuz bir T L bölgesi oldukça yoğun olarak hissenin pik yapıp daha sonra buradan kayıp yaşadığı bir bölge olduğunu görmekteyiz. Bu bölgeye yaklaşırken hisse senedinin takaslarında da iyileşme olduğunu görüyoruz. Şimdi hisse senedine şunu diyebilir miyiz? Kısa vadede önemli bir direnç noktası, uzun süredir yatırımcıların da takip ettiği tekniksel olarak da al vermesini beklediğimiz bölgeden yukarı yönlü geçiş olduğunda hisse senedinde oluşabilecek rakamlar. Hissede otuz bir T L bölgesine hisse önümüzdeki hafta itibariyle yaklaşacak gibi gözüküyor, piyasa şartları düzgün olursa. Bu bölgeden yukarı yönde hareketin devamında yaklaşık otuz iki buçuk seviyesi bizim uzun süredir kırılamayan bir direnç noktasına yaklaştırmış olacak. Yani, e, iki bin yirmi ikinin Mayıs ayının başından beri kopuk olduğu bir nokta burası. Bu bölgeye girdikten sonra hisse senedinde alıcıların iştahının birazcık daha arttığını görmek mümkün. Akabinde otuz beş buçuk bölgesine doğru hissenin hareketini izliyor olacağız. Bu bölgeyi de aşarsa kırk T L formasyon hedefine doğru hızlanmasını bekliyor olacağız. Onun haricinde alt taraf, alt taraflardaki destekleri de aynı şekilde dirençlerin de, e, geçildikten sonra destek pozisyonunda hakimiyetini sürdürmesini bekliyor olacağız.
Baktığımız zaman bu tip hisse senetlerinde bir hareket başladığı zaman devamı genel itibariyle gelir ve tahminlerin bayağı bir üzerinde de gelme ihtimali yüksek. Çünkü hem sermayesi düşük, lot sayısı az, e, ve hisse senedinde çok büyük bir sektör karlılığı bulunmamakta. O yüzden kısa vadede bu hisse senetlerinde rant birazcık daha yüksek olabilmekte. Şimdi başladığım, şöyle devam edelim isterseniz. Hissenin son üç aylık verilerine baktığımız zaman Gedik Yatırım'ın hissede oldukça yoğun alımları olmakta. İş yatırım hesapları da satıcılı seyretmekte. İş yatırım hesaplarından gelen satışların son hafta itibariyle biraz yoğunlaşması, birazcık da patron satışlarının bu kurum üzerinden gerçekleştiğini, e, bize hissettiriyor açıkçası. İş yatırım hesabı gördüğünüz gibi şirketin yüzde otuz beş ile en hakim ortak pozisyonda en yüksek lotu o bulundurmakta. Ondaki satışlarda hisse senedinde genel itibariyle belirleyici olabilir. Bunun benzerini nerede gördük? E, kendiniz de kontrol edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sun Tekstil. Sun Tekstil kötü bir şirket değil. Karlılığı yüksek, büyüyen bir şirket ama hissede Q N B Finans'ın hisse senedini taşıdığını, en yüksek lot adetini bulundurduğunu biliyoruz. Ve hisse senediyle ilgili kırk T L hedef fiyatı yine aynı kurum, kendi kurumu, e, hisseyi öneriyor. Ama ters durum ne? Hisseyi öneren kurum sürekli satış yapmakta. Ve bunu her gün satışını yaparak hisseyi yirmi dört liradan bugün otuz yedi T L seviyesine kadar getirdiler. Yani verdikleri sözü tutarcasına kırk T L'ye kadar gelmiş durumda. Yani bizim piyasamızda şu var, yani bütün borsa piya-, borsalarda bu şekildedir. Bir hisse senedinde satış yapacaklarsa hisseyi yukarı doğru götürürler. Yani hisseye aşağı doğru basarak, hani hisse düşen hisseye kimse girmez. Yükselen hisseye yatırımcı gelir hesabı. Şöyle kısaca bahsetmek istedim ondan da. Hisse senedinin aylıklarında son üç aylıkta eksi olmasına rağmen son ay içerisinde hissede alışların birazcık daha arttığını görebiliyoruz ve en iyi alışı gördüğünüz gibi Citibank hesaplarından geldiğini görmekteyiz. Akabinden de Gedik Yatırım son üç ayın en iyi alıcısının hissede alıcılı olduğunu görmek bence umut veren bir hareket. Hisse senedinde baktığımız zaman Citibank'ın elinde yetmiş dört bin lot var ve son aylık içerisindeki lotu seksen bir bin lot olduğuna göre bu lotların tamamı son ay içerisinde girmiş, giriş yapmış. Hatta son haftalar içerisinde. Bu yüzden hisse senedinin şu yükselişi, oluşturulan hacim tahtada bir hareketliliğin, e, kısaca, e, verilmeye çalışıldığını gösteriyor. Kısa vadede otuz bir bölgesi geçilemezse ne olur? Hissede yeniden kısa vadede yirmi sekiz bölgesine kadar hissenin sarkması beklenebilir. otuz bir T L bölgesi geçildiğinde tekniksel olarak hissenin güç kazanması muhtemel. Çünkü baktığınız zaman hisse senedinde Ocak ayından beri bu bölge geçilemiyor. Ocak ayından beri geçilemeyen bölge geçilirse bu ise otuz iki buçuk seviyesine kadar rahatlıkla ulaşabilir. otuz iki buçuk üzerinde de bence bu kanala girilirse de o başlayan hareket yukarı doğru kırk T L seviyesindeki formasyon hedefine yönelmeye devam edecektir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.